Herkese merhabalar sevgili gençler. Bugün 6. dersimizdeyiz. 6. derste size tekrarlı permütasyon anlatacağım. Şimdi normalde permütasyon 1 ve permütasyon 2'yi yaptık. Permütasyon hesaplamalarını geçtik. Artık sırada tekrarlı permütasyona geçiyoruz. Şimdi tekrarlı permütasyon nedir? Nereye ihtiyaç vardır? Bir onu bir anlamaya çalışalım. Şimdi örneğin biz mesela elimizde n tane bir nesne bulunduğu zaman bunları sıralayabiliyorduk, değil mi? Bunları n faktöriyel şekilde sıralayabiliyorduk. Ama orada dikkat ettiyseniz nesnelerimiz hep birbirinden farklıydı. Farklı olduğu için de herhangi bir sıkıntı çıkmıyordu. Şimdi mesela sıralayacağımız nesnelerin birkaç tanesi birbiriyle aynıysa burada tekrarlı permütasyona ihtiyaç duyuyoruz. Mesela basit bir örnek vermeye çalışırsak. Örneğin mesela biz Ece kelimesini alalım. Değil mi? Ece kelimesini alalım. Ece kelimesindeki normal şartlar altında harfleri yer değiştirdiğimiz zaman 3 faktöriyel kadar bir kelime olması lazımdı, değil mi? Yani 3 faktöriyelde 6 yapıyordu. Ama mesela biz bir harflerin yerlerini değiştirmeye çalışalım bakalım. Mesela ben bu E ile bu C'yi yer değiştirsem şöyle C diye bir sözcük oluşur. Buralarda anlamlı veya da anlamsız olmasını çok önemsemiyoruz. Biz sadece kaç tane oluşur diyoruz. Mesela örneğin başka ne yapabiliriz? E, E, C yapabiliriz. Değil mi? E, E, C yapabiliriz. Ama şöyle diyelim. Şuradaki E ile şuradaki E'yi yer değiştirdiğim zaman yine Ece olacak. Ya da buradaki E ile buradaki E'yi yer değiştirdiğim zaman yine bu sözcük olacak. Ya da bunları yer değiştirdiğim zaman yine bu sözcük olacak. Yani normal şartlar altında 6 tane olması lazımdı. Ama bizim elimizde 3 tane var. Peki bunun sebebi ne? Bunun sebebi arkadaşlar görüldüğü üzere E'lerin aynı olması. Tamam, başka hiçbir sebebi yok. Şimdi normalde bizim E'lerimiz 2 faktöriyel şekilde yer değiştirebiliyor, değil mi? E harflerimiz 2 faktöriyel şekilde yer değiştirebiliyor. Ama bu bizim için bir farklılık oluşturmadı. Onun için biz ne yapıyoruz? Normal dizilişimiz 3 faktöriyel diyoruz. 2 faktöriyel kadar bir farklılık oluşmadığı için 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyel dememiz gerekiyor. Ki zaten bunun sonucu da 3 çarpı 2 faktöriyel desek, buna da 2 faktöriyel desek, bunlar gitse 3 tane zaten sözcük oluşturabiliyoruz. Onlar da zaten burada. Anlaştık mı? İşte tanımı da şu. Bazı elemanları özdeş olan bir kümenin n'li permütasyonlarına tekrarlı permütasyon denir. Burada neye dikkat edeceğiz? Özdeş olmasına. Önceki permütasyonda nesneler birbirinden farklıydı. Şimdi mesela n tane elemandan atıyorum R1 tanesi özdeş olsun, R2 tanesi özdeş olsun. Tabii bunların hepsinin toplamı da n olmak üzere bütün sıralanışların sayısını sanki normal sıralıyormuşuz gibi n faktöriyel olarak sıralıyoruz. Artık bunları da R1 faktöriyel, R2 faktöriyel ve RK faktöriyel olarak oranlamamız lazım. Çünkü niye? Burada da dediğimiz gibi E'leri ben yer değiştirdiğim zaman fark edildiği üzere farklı bir kelime oluşmuyor. Aynı kelime oluşuyor. Anlaştık mı? Şimdi gelelim bakalım sorumuz nasıl gelir ve biz nasıl çözmeye çalışırız.
Kınık kelimesinin harflerinin yerlerinin değiştirilmesiyle anlamlı veya anlamsız. Burada demiştik ki bir anlam aramıyoruz arkadaşlar. Biz sonuçta bir farklı sıralanışları merak ediyoruz. Onlar hakkında yorum yapmaya çalışıyoruz. Tamam mı? 5 harfli kaç farklı sözcük yazılabilir diyor. Şimdi bakıyorum ben kınık kelimesine. Kınık şöyle bir yazalım. Şöyle bir yazalım. İçinde aynı harfler var değil mi? Örneğin ben mesela şu K ile şu K'yı yer değiştirsem yine kınık olacak. Ya da bu I ile bu I'yi yer değiştirsem yine kınık olacak. O zaman ne diyorum? Normalde 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane harf normal şartlar altında 5 faktöriyel diye yer değiştirebiliyordu değil mi? Ama şu K'ları ben yer değiştireceğim için mecburen onların sıralanışı kadar bölmem lazım ki aynı harfleri tekrar kullanmayayım. I'lar da aynı olduğu için iki tane de onlar olduğu için 2 faktöriyel onların sıralanışları kadar da bölüyorum. Anlaştık mı? Hesabımız bu şekilde. Bunu da artık faktöriyelden hesaplayabiliriz. 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 desek. Buna da 2 çarpı 2 desek. 2'ler zaten gidiyor. Şununla da şu gitse 10. 3 ile çarptım. 30 farklı sözcük oluşabiliyormuş buradaki harfleri kullanarak. Umarım ne demek istediğimi anlamışımdır. Sen zaten anladın. Ben bunu buradan sezebiliyorum. Geldik mesela buna. Ne diyor? Artık koşul koymaya da başlayabiliriz. Matematik kelimesinin harflerini değiştirerek oluşturulan anlamlı ya da anlamsız 9 harfli sözcüklerin kaç tanesi T ile başlayıp K ile biter diyor. T ile başlasın diyor. Tamam. Ben T ile başlayayım bunu. T ile başlattığım için buradaki T'ye ihtiyacım yok. K ile biter diyor. K ile bitmesini istiyorsam da şuraya da bir K koymam lazım. Değil mi? Artık elimdeki şu harflere bir bakayım bakalım. Kimler var orada? Ma var. Değil mi? M, A, T var herhalde değil mi? E, M, A, T var. Şimdi T ve K'yı sabitlediysem ben buraya, o zaman benim elimdeki şu harfleri karıştırmam lazım değil mi? Karıştırdığım zaman da artık farklı farklı sözcükler oluşacak. Ama ben bunları nasıl karıştıracağım bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Normal şartlar altında 7 faktöriyel olarak karıştırmam lazımdı. Ama aynılar var mı diye bir kontrol edelim. Bak burada M'ler aynı değil mi? 2 tane M'miz var. O zaman 2 faktöriyel çarpı A'lar aynı değil mi? 2 faktöriyel de onlar. Başka aynılar var mı? E'den başka yok. A, T'den başka yok. İ'den başka yok. Demek ki arkadaşlar başta T, sonda K olacak şekilde bu kadar sayı yazabiliyormuşuz. İşte bu kadar sözcük yazabiliyormuşuz. Sayı diyorum. O zaman 7, 6, 5, 4, 3, 2 olarak açabiliriz bunu. Bu da zaten 2 çarpı 2. Şunlar birbirini götürüp 4 yapabilir. Şurası ne yaptı? 30. Şurası 30. Şurası da 42. Değil mi? 6 kere 7 42. Şunu da 42 diyeyim.
3 kere 2 6. Şurası 126 yaptı. 1260 tane bu koşula uygun sözcük yazabilirmişiz. Anlaştık mı? Bak kalıbı kuruyorum yine normal permütasyondaki gibi. Burada artık aynı olanlara bakıyorum. Ondan sonra hesabımı kitabımı yapıyorum. Gelelim mesela bu soruda. Bu soruda sayı sorusu arkadaşlar. Yerlerin değiştirilmesiyle 5 basamaklı kaç farklı sayı yazılabilir? Şimdi sayı sorularının kelime sorularından farkı ne? Bazen sayı sorularını çift soruyorlar, tek soruyorlar. İşte başa sıfır geldiği zaman sıkıntılı durumlar oluşabiliyor. Kelimelerden farkı o. Mesela burada herhangi bir sıkıntı var mı? Yani sıfır yok. Herhangi bir koşul var mı? Yok. O zaman elimde benim 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane rakam var. Ben bunları normal şartlar altında 5 faktöriyel kadar sıralamam lazım. Ama mesela burada 1 ile 1'i yer değiştirdiğim zaman bir etki etmeyeceği için o yüzden onların sıralanışlarını bölüyorum. Yani 2 faktöriyel. Sonra ikiler de etki etmeyeceği için bunları da bölüyorum. Bunlar da 2 faktöriyel. 3'ten bir tane olduğu için çarpı 1 faktöriyel dememe gerek yok. Çünkü o etkisiz artık. 5 faktöriyel. 5 faktöriyel 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 bölü. Şurada 2 kere 2 4 diyebiliriz. Şuradaki 4'leri götürdüğümüz zaman şurası 6. 5 ile çarptığım zaman 30 tane farklı sayı yazabiliyormuşuz. Hiçbir koşul kaide yokken. Anlaştık. Geldim bu soruya. Bu soruda 123, 34, 45 sayısının rakamlarının yerlerinin değiştirilmesiyle birbirinden farklı 7 basamaklı kaç çift sayı yazılır diyor. Şimdi arkadaşlar bakın burada da çift sayı yazılır diyor. Çift sayıda ayrı bir şey düşünmem lazım. Ne düşüneceğim? Birler basamağı çift olacak. Buradaki rakamlarım da zaten 2 ve 4 çift değil mi? O zaman benim birler basamağımın bir 2 olması lazım. Bir de 4 olması lazım. Şimdi ben birler basamağımın 2 olduğunu düşünürsem, şurada 2 olduğunu düşünürsem, geriye kim kaldı? 1, 2 tane 3. Şurada 1 yazalım. 2 tane 3 yazalım. Sonra 445 sayısı kaldı değil mi? 445 sayısı kaldı. Buraya 2'yi sabitledim. O zaman benim şunları yer değiştirmem mi gerekiyor? Değil mi? Bunları yer değiştirmem lazım. 4 sayısına bakalım. 4 sayısında da buraya 4'ü yazdım. 2'yi tekrar kullanacağım alt tarafta. Burada 1, 2, kim geldi? 12, 33. Şuraya 12, 33. Değil mi? Bir de 45 geldi. Birler basamağı 4 olacak şekilde de şu kadar sayıyı yer değiştirdiğim zaman artık çift sayı yazmış olacağım. Başta 2 olacağı zaman, yani birler basamağı 2 olacağı zaman burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sayı var. Normalde 6 faktöriyel olarak sıralayacaktım. Ve 2 tane 3 olduğu için 2 faktöriyele bölmem lazım. Ve 2 tane de 4 olduğu için 2 faktöriyeli yine bölmem lazım. Veya ya da bu durum yani. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 zaten aynı. 6 faktöriyel bölü Burada da 2 tane 3 olduğu için 2 faktöriyele bölmem lazım. Başka da zaten tekrar eden yok. Hesaplayalım. 620 bildiğimiz üzere 6 faktöriyel bildiğimiz üzere 720 yapıyor. Şurası da 4 yapıyor. Artı şurası 720 bölü şurası da 2. 720'yi 4'e bölersem kaç olur? 180 mi olacak? 180 722'ye bölersem de 360 olacak. Bunları toplasam 360, 460, 540 tane farklı çift sayı yazılabiliyormuş bu rakamları kullanarak. Anlaştık. Yani koşulları uyguluyoruz. İlk önce taslağımızı hazırlıyoruz. Sonra koşullara uygun artık seçimimizi yapıyoruz. Buna gelelim. Bunda da ne var? Bak 0 var. Bak 0 varsa ayrı bir dikkat, özen göstereceksin. Tamam mı? Bu sayının rakamlarının yerlerinin değiştirilmesiyle birbirinden farklı 7 basamaklı kaç sayı yazılabilir? Bir önceki sorunun aynısı gibi, yani daha önceki ilk sayı sorusunun aynısı gibi duruyor ama burada 0 var arkadaşlar. Bakalım 0 olduğu zaman neler yapmamız lazım? Şimdi normal şartlar altında şunu yapabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zaten burada rakam var. O zaman 7 faktöriyel bölü 7 faktöriyel bölü hiç sıfır yokmuş gibi düşünsek. Sıfırlar 2 tane, 2 faktöriyel çarpı 2 tane de 2 var. 2 faktöriyel de buradan. Anlaştık mı? Sonra ama bak bunların içinde başa sıfırın geldiği durumlar var. Tamam mı? Bunların içinde başa sıfırın geldiği durumlar var. Acaba onu nasıl inceleyebiliriz? Şimdi şöyle küçük bir sayıda, yani mesela atıyorum 102 sayısında bir şeyler yapalım. Yani 1, 0, 2 rakamlarını kullanarak sayılar oluşturmaya kalksak. Başta 0 da olsun bunlara, tamam mı? Mesela 120'yi de oluşturabilirim ben, değil mi? Ya da 210'u da oluşturabilirim. Ya da 201'i oluşturabilirim. Ya da 0, 12'yi oluşturabilirim. Ya da 0, 21'i oluşturabilirim. Normalde benim şurada 3 tane rakamım varken ne kadar sayı oluşturabiliyordum ben? 3 faktöriyel, yani 6 tane sayı oluşturabiliyordum, değil mi? Ama şunlar, bak şunlara dikkat edelim. Şunlara dikkat edelim. Mesela bu sıfırlar, şu sıfırlar, sıfırla başlayanlar, bunları saymayacağım, değil mi? O zaman kaç tane sayım oldu arkadaşlar benim? 1, 2, 3, 4 tane. Şimdi bakıyorum benim elimde 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sayı yazmıştım, değil mi? 6 tane sayıdan 4 tanesi benim işime yarıyor. Yani bu aslında 3'te 2'si, değil mi? Şimdi bak 3'te 2'si. 3 tane rakam var burada. 2 tanesi sıfırdan farklı olduğu için 3'te 2'si benim işime yarıyor. Buradaki örnekten hareketle burada da aynı şeyi yapabiliriz, değil mi? Burada elimde kaç tane rakam var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane rakam var. O zaman 7'de kaçı benim işime yarıyor? 1, 2, 3, 4, 5 tanesi işime yarıyor. O zaman 5 bölü 7 ile çarparsam bu sayının içindeki artık başa 0 gelenleri atmış olurum.
Umarım derdimi anlatabilmişimdir. Şuradaki basit bir örnekle buradaki yorumu yapabiliriz. Bunu bir sadeleştirelim. 6, 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 5 var bir de. Bölü 4 diyelim, çarpı 7 diyelim. Şu 4 zaten gidiyor. Bu 4 gidiyor. Şu 7 de gidiyor arkadaşlar. Ne oluyor burası? 30 oluyor. Burası 30. Şurası ne yapıyor? 3 kere 2 6. 6 kere 5 30. Yine 30. 900 tane farklı sayı yazılabilirmiş başında 0 olmadan. Anlaştık mı? Yani bunları bu şekilde yorumlayarak, kendi kendinize bir şeyler çıkararak çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Gelelim bakalım buna. Sanki bu da bir öncekinin benzeri gibi ama bak ne diyor? Sayıların kaç tanesi 7 rakamı ile başlar diyor. Bak 7 rakamı ile başlar diyor. Bir koşul koymuş burada bize. O koşula bir uymaya çalışalım. 7 basamaklı, o zaman 7 rakamı ile başlasın. Geriye 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane buralara rakam yazacağım değil mi? 7'yi kullandım. Şu gitti. O zaman 11, şunları şöyle yazayım. 11, 205, 5. Şuraya 205 ve 5 olarak yazayım. Şimdi bana diyor ki 7'ye hiç dokunma. Ya bunları yerlerini değiştiriver diyor. Tamam, değiştirelim bunların yerlerini. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Normal şartlar altında 6 faktöriyel bölü. 2 tane 1 var. 2 faktöriyel yapacağım. Sonra 2 tane 5 var. 2 faktöriyel yapacağım. Hocam burada çarpı bir şey diyeceğiz mi? Yani hani burada 0 var ya, bizim başımızı belaya sokmasın. Şimdi arkadaşlar burada çarpı bir şey dememize gerek yok. Hatta desek yanlış bile olur. Çünkü niye? Biz o çarpı işte ne bileyim 6 bölü 5 bölü 6'yı niye yapıyorduk? Başa 0 gelmesin diye yapıyorduk. Zaten burada başta 0 yok ki be mübarek bak. Burada başta 7 var değil mi? O zaman hiçbir sıkıntı yok. Tamam mı? Yani neyi neden yaptığımızı iyice anlamak lazım. O zaman bu kadar sayı oluşturuyoruz. Yani 7'den sonra 0 gelebilir. Hiçbir sıkıntı yok. Anlaştık mı? Bu da yine 720. Şurası da 4 dersek 720 bölü 4'ten yine 180 sayısına ulaşabiliriz. Umarım anlaştık. Tamam. Yani çok zor bir şey değil. Sadece yorum yapacağız ve bunu kullanacağız. Gelelim mesela bu soruya. Ne diyor? Sayısının rakamlarının yerlerinin değiştirilmesiyle birbirinden farklı 6 basamaklı kaç çift sayı yazılır? Yine çift sayı yazacağız. Ama bu sefer ne var arkadaşlar? Bu sefer sıfırımız var içeride değil mi? O zaman ne diyelim? Bizim çiftlerimiz kimler? Bir sıfır var burada. Bir de 2 var. O zaman birler basamağına 0 yazabiliriz. Birler basamağına 2'yi de yazabiliriz. Birler basamağına 0 yazdığım zaman geriye kalan 1, 2, 3, 4, 5. Yani 1, 1, 2, 2 ve 5. Bunları kaç farklı şekilde sıralayabilirim ben?
Bunları 5 şuraya yazayım mı? Şuraya 5 faktöriyel bölü, çünkü 5 tane var. 2 tanesi aynı olduğu için birlerin 2 faktöriyel, diğerlerinin de 2 faktöriyel. Veya başta 2 olduğu zaman değil mi? Şu sıfırı bir sileyim karışmasın. Başta 2 olduğu zaman buraya ne yapabilirim? Buraya da 110, 110 ve 25 bu rakamları kullanarak sayılar oluşturabilirim değil mi? Ama bak burada dikkat edelim. Bak burada 0 var. Başa 0 gelirse sıkıntı yaşarız. O zaman bir önlem alalım. Kaç tane var burada? 1, 2, 3, 4, 5 tane var. 5 faktöriyel bölü 2 tane 1 olduğu için 2 faktöriyele bölüyorum. Çarpı başa 0 gelme ihtimaline karşılık 5 taneden 4 tanesi sıfırsız ya. O yüzden 4 bölü 5'e çarpıyorum. Mantığını zaten anlatmıştım. 5 faktöriyel 120. 5 faktöriyel 120. Şurası da 4 yapıyor arkadaşlar. Artı şurası 120. Hatta şöyle yapalım. 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2. 2 çarpı 4 çarpı 5. Artık bunları sadeleştirmek sizin kendi yapacağınız işler. Tamam mı? Şu 120 bölü 4'ten 30 geldi. Artı şurası 12. 4 ile çarpalım. 48 yaptı. Toparladığım zaman 78 tane farklı çift sayı yazılabiliyormuş. Anlaştık. İşlem hatası falan yapmadık değil mi? Yapmadık umarım. Bunlar da böyle, yani koşulu uyguluyorum. Koşulu artık önceki öğrendiklerimi de kullanarak bir şeyler çıkarmaya çalışıyorum. Evet. Bir de yol soruları var arkadaşlar. Şimdi ben bu yol sorularını size mantığını anlatacağım ama tabii ki karşımıza çok çeşitli sorular çıkacak. Bu çok çeşitli soruları burada öğrendiğiniz mantıkla artık kendi fikrinizle harmanlayarak bir çıkar yol bulmaya çalışmalısınız. Tamam mı? Yani bir sürü soru çeşidi var. Artık onların hepsini kendi düşüncelerimizle yola çıkarak çözmeye çalışabiliriz. Şimdi ne diyor? Yandaki şekil bir şehrin birbirine dik kesen yollarını göstermektedir. Tamam. Buna göre A noktasından B noktasına sadece aşağı ve sağa gitmek şartıyla kaç farklı yoldan gidilebilir? Şimdi ben buradan size A noktasından B noktasına yollar çizin desem herkes kendine göre bir yol çizebilir değil mi? Mesela sağa ve aşağı gidin. Mesela böyle bir yol çizebilirim ben. Ya da şöyle bir yol çizebilirim. Böyle gelirim, böyle gelirim, şöyle gelirim değil mi? Yani bunları yapabilirim ya da böyle. Mesela bambaşka bir yol çizebiliriz. Şöyle bir rengimizi değiştirelim isterseniz. Mesela şöyle direkt böyle gelirsiniz. Sonra böyle gelirsiniz. Mesela bu da bir yoldur. Şu anlık 3 tane farklı yol çizdim. Ama biz bunları çizerken ne yapıyoruz? Bir onu kontrol edelim. Mesela A'dan B'ye şu yeşil yolu kullanacağız desek. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu mesela sağa gitmeleri S olarak nitelendirsek, S olarak nitelendirsek, aşağı gitmeleri de A olarak nitelendirsek ne yaptık arkadaşlar? 4 kez sağa gittik, 3 kez aşağıya gittik. Mesela benim elimde S, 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 S ve A, A, A.
Bunlar kelime olsun, bunlar harf olsun benim için, değil mi? Şimdi ben bunların yerlerini değiştirerek mesela burada ne yapmışım? Aşağıya gelmişim, aşağıya gelmişim. Burada sağa gitmişim, aşağıya gelmişim, sağa gitmişim, değil mi? Aşağıya gelmişim, iki kez sağa gitmişim. Mesela ne yapmışım? Şuradaki oluşan harfleri aslında yer değiştirmişim, değil mi? Yani çünkü A buraya gelmiş, S buraya gelmiş, S'lerden bir tanesi. A'nın diğer tanesi buraya gelmiş, diğer tanesi buraya gelmiş. Yani kendime bir sıralama yapmışım. O zaman mesele anlaşıldı. Yani ben bu kelimeleri kaç farklı şekilde, bu harfleri kaç farklı şekilde sıralayabilirim dönmüş soru. O zaman burada kaç tane nesne var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane nesne var. Normal şartlar altında 7 faktöriyel kadar farklı sıralanacaklardı. Ama bölü S'ler aynı. 4 tane S olduğu için 4 faktöriyel kadar aynı olacağı için bölüyorum. Çarpı A'lar da aynı. O zaman 3 faktöriyel kadar da buna da bölüyorum. Tamam. Yani mantığı bu. O zaman 7, 6, 5, 4 faktöriyel diyelim şuna. Şurada 4 faktöriyel çarpı bu da 3 faktöriyel zaten. Şu gitti. 3 faktöriyel 6 zaten. Bununla da bu gitti. 7 kere 5 35 tane farklı yol izlenebilirmiş arkadaşlar. Sadece sağa ve aşağıya gitmek şartıyla. Mantığını anladık mı? Şimdi bunu böyle her seferinde yazmak yerine mantığını anladıysak şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Yani mantığını anladıktan sonra artık bunu kullanmak bizim için bir ödül olabilir. Şimdi ne kadar var A'dan B'ye giderken? Mesela buradan buraya geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane geldiğim için 7 faktöriyel diyorum. Bölü 1, 2, 3. 3 tane aşağı geldiğim için, yani aynı geldiğim için bölü 3 faktöriyel diyorum. 1, 2, 3, 4 tane de sağa gittiğim için, aynı gittiğim için bölü 4 faktöriyel diyorum. Ama mantığı bu. Mantığını kavrarsanız gelecek diğer sorularda yorum yapabilirsiniz. Anlaştık mı? Mesela bunda da biraz koşullamışız bunu. Ne demişiz mesela? Yine şehrin birbirini dik kesen yolları. A noktasında bulunan bir kişi C noktasına uğrayarak, bak C'ye uğrayarak B noktasına en kısa kaç farklı yoldan gidebilir? Aslında bunun aynısını buraya da yazmışızdır. Tamam. Şu C noktasına uğrayarak bu A şıkkı, bir de B şıkkı C noktasına uğramadan diyor. Tamam mı? Şimdi ilk önce A şıkkının bir üstesinden gelmeye çalışalım. Şimdi arkadaşlar C noktasına uğrayacaksa bu adam ilk önce A'dan C'ye bir gelecek. Değil mi? Sonra C'den de B'ye gidecek. Şimdi bunu saymanın temel ilkesinde yapmıştık. Ama bizim ilk önce A'dan C'ye kaç farklı yolla gidebilir onu bulmamız lazım, değil mi? A'dan C'ye kaç farklı yolla gidebilir? Bakalım. Şimdi buradan artık pratiği yapalım. Pratik değil, daha doğrusu yöntemi yapalım. Şurası 1, 2, 3, 4. 4 faktöriyel bölü 4 faktöriyel bölü. Şu 1'i saymama gerek yok. 1, 2, 3 faktöriyel. 3 faktöriyel. Bu da zaten 4 çarpı 3 faktöriyel bölü 3 faktöriyelden bunlar gitti. 4 kaldı. Yani A'dan C'ye zaten 4 farklı yolla gidebiliyoruz. Sayabiliriz bile. Biri bu.
İkisi bu. Değil mi? Şöyle yapabilir. Üçü bu. Şöyle yapabilir. Dördüncüsü de bu zaten. Tamam mı? Sonra C'den B'ye gidecek. Bu vatandaş C'den B'ye gidecek. C'den B'ye kaç farklı yolla gidebilir? Onu da bakalım. 1, 2, 3. Normalde 3 faktöriyel olması lazımdı. Ama 2 tane aşağı gittiği için 2 faktöriyele bölmem lazım. Yani buradan da 3 çarpı 2 faktöriyel bölü 2 faktöriyelden bunlar gitti. Artık 3 farklı yoldan da B'ye geldi. Pekala. A'dan C'ye. A'dan C'ye kaç farklı yolla bulduk? 4 farklı yolla. C'den de B'ye 3 farklı yolla bulduysak çarpmanın temel prensibi gereği artık A'dan B'ye gelmek istiyorsa 4 çarpı 3'ten 12 farklı yolla bu işi yapabilir. Anlaştık mı? Yani ilk önce tekrarlı permütasyonla aralarındaki yolları buluyoruz. Sonra saymanın temel prensibi gereği bunları çarpmamız gerekiyor. Sonra ikinci demiş C noktasına uğramadan B noktasına en kısa kaç farklı yolla gelebilir? Şimdi arkadaşlar B şıkkı içinde ne yapmam lazım? C noktasına uğramadan diyor. Şimdi o zaman biz uğradıklarını çıkarsak, yani bütün yollardan biz uğradıkları yolu, yani A seçeneğini çıkarsak aslında işimiz biter değil mi? Çünkü niye? C'ye uğradıklarını atıyorum içinden, geri kalan uğramadıkları. Mesela örneğin A'dan B'ye geliyor. Şimdi biz uğradıklarını bütün yolları bulmuştuk şurada. Kaç bulmuştuk? 35 bulmuştuk. O zaman hepsi 35 eksi buraya uğradıkları 12 olduğu için farkları da 23 tanesinde C'ye uğramayacak. Örneğin o yollardan bir tanesi şu, bir tanesi şu, ne bileyim bir tanesi şu gibi. Tamam, böyle 23 tane farklı yol varmış. Geldik bu dersimizin en son sorusuna arkadaşlar. Tamamen mantığını öğretmeye çalışıyorum size. Yani ezber bilgilerle değil de niye öyle oluyor, nasıl yapabiliriz diye öğretmeye çalışıyorum. Çünkü diğer sorularda, farklı sorularda bu bize bir altyapı oluşturur. Mesela burada ne diyor? Yandaki şekil bir şehrin birbirini dik kesen yollarını göstermektedir. Buna göre A noktasında bulunan bir kişi CD yolunu kullanarak CD yolunu kullanacakmış. Yani illaki A'dan C'ye gelecek, C'den D'ye gidecek, sonra da D'den B'ye gelecek. Kaç farklı yolla B'ye ulaşabilir? O zaman ne yapmam lazım benim? A'dan C'ye, C'den D'ye ve D'den de B'ye yollar bulmam lazım. Şimdi A'dan C'ye 1, 2, 3. Artık 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyel diyebilirim. C'den D'ye görüldüğü üzere bir tane var arkadaşlar. Buradan buraya bir tane yol var. D'den B'ye 1, 2, 3. 3 faktöriyel bölü 2 tane aşağı indiği için 2 faktöriyel diyebilirim. A'dan C'ye kaç tane farklı yol oldu? 3 tane farklı yol oldu. Çünkü 3 faktöriyel 3 çarpı 2 faktöriyel bölü 2 faktöriyeldir. Bunlar gitti. Buradan buraya bir tane zaten. Bu da zaten 3 tane. Bu da 3 tane. O zaman biz direkt A'dan B'ye CD yolunu kullanmak şartıyla 3 çarpı 1 çarpı 3'ten 9 farklı şekilde gidebilirmişiz. Umarım anlaşmışızdır. Tekrarlı permütasyonun mantığını kavratabilmişimdir. Ama tabii ki permütasyon konusunda sürekli bizim düşünmemiz lazım. Yani soru bize ne diyor? Nasıl yaklaşabilirim? Ne anlatıyor? Bunun için nasıl çözüm yolları bulurum? Bunu biraz düşünerek üstesinden geliriz. Anlaştık mı sevgili arkadaşlarım? Evet, ben dersimin sonuna geldim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videolarım, ders anlatımım size faydalı oluyordur. Beni mutlu eden tek şey bu olur. Hepinize kolay gelsin diyorum. İyi çalışmalar.